لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله الله الله، لا إله إلا الله توب علينا.
Bu ay ve bugün çok değerli, çok bereketli ve çok şerefli bir gündür. Çünkü bugün cennet gençlerinin efendisi Seyyid-i Şüheda İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın doğum günüdür. İmam Hüseyin Aleyhisselam Hicretin dördüncü yılı Şaban ayının üçüncü günü vahiy, nübüvvet ve hidayet evinde İmam Ali ve Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Doğum haberi İslam peygamberine ulaşınca İmam Ali ve Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın evine geldi ve çocuğunu getirmesi için Esma'yı çağırdı. Ve Esma İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şerefli pak vücudunu beyaz bir parçaya sarıp Peygamber selavatullah huzuruna getirdi. Ve Peygamber selavatullah İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın sağ kulağına ezan ve sol kulağına ikame okudu. Ve doğumunun birinci veya yedinci günü ilahi vahyin koruyucusu Cebrail Aleyhisselam bereketiyle indi ve şöyle dedi: Allah'ın selamı üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Bu bebeğe Harun'un küçük oğlu olan ve Arapçada Hüseyin denilen Şebir adını ver. Çünkü Ali Aleyhisselam senin için Harun'un Musa bin İmran'a olduğu gibidir. Ancak sen peygambersin. Çünkü Musa bin İmran Harun'un kardeşiydi ve İmam Ali de senin kardeşindir. Ve böylece Fatıma selamullah aleyhanın ikinci çocuğuna Yüce Allah tarafından Hüseyin ismi verilmiş oldu.
نخشى المحن، وبهذا الحب لا نخشى المحن. إن في الجنة نهر من لبن، إن في الجنة نهر من لبن، لعلي وحسين وحسن.